Çık saygı göster Tavrına dikkat et Konuşulmaz esçıla bu şekilde Küstah tavrına burada oturup Tahammül etmez kimse <laughs> <laughs> Anlamamışsın Ben değilim tutumu yanlış olan Belki kaçırdın o şiiretlerdenim Yalnızlığın mı Kim gösterir ki saygı buna? Şu an kahvedersiniz. Dövüşmekten korkmazdı amirler. Gündem olmasın. Özgürlüğüm sağa kaydıramam. Kaybettin ilgiyi. Zeka taşır bizleri ileri. Kalmaz bu durumda saygım. Sizleri yiyip yutarım. Sen ve boş ve de cahilsiniz. tahrik mi ettim? Melek başıyla geldiğimde tabii ki fark ettim. Kızarmıştı yüzün iyice. Savaş yoksa solistenizde. Silah satışı neyine? Saygısızlığın sayesinde ben başladım şüphelenmeye. Şaşırmadın başsız meleğe. Açıklaman hazır mı? Son derece verimli bir toplantıydı.